Coin Akademi kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, beklediğiniz altcoin videosu üzerinde birazcık araştırmalar yaptım. Doğru seviyelere gelmesini bekledim. Ee, ve sonrasında şimdi sizlere bu videoyu hazırlama gereği duydum arkadaşlar. Bu videoyu beğenerek, yorum yaparak ve abone ol butonuna tıklayarak bu videoda etkileşim yapıp destek sağlayın. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız beğen butonuyla veya yorum yaparak destek olmayı unutmayın. Bu seferki altcoin'lerde çok sağlam altcoin'lerimiz var. Fakat ondan önce sizlere Total iki yani altcoin'lerin toplam market hacmi ile alakalı bir endeks, bir grafik göstereceğim. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir fincan kulp formasyonu adım adım devam ediyor. bir on dokuz seviyesi çok kritik bir nokta olduğunu sizlere söylemiştim. Yani şurada görmüş olduğunuz bir kırk ile bir arasındaki şu bandın hemen hemen ortalığına tekabül eden son derece kuvvetli bir senaryo var burada. bir on dokuz seviyesinin yukarısında gelecek bir kırılım bizleri bir kırk seviyesine kadar taşıyacaktır diye sizlere zaten söylemiştim. Burada düşeni de kırdık. Bu fincan kulpun formasyon hedeflerinin gerçekleşmesi için çok büyük bir hareket gerçekleşmesi lazım. bir kırkın yukarı yönde kırılımı arkadaşlar altcoin'lerinizi ciddi miktarda uçuracak. Eminim elinizde tuttuğunuz bazı altcoin'ler de bu uçan coin'ler arasında olacak. Zaten sepet yapmanın genel mantığı güzel ve uygun coin'leri bulup uygun fiyattan toplayıp onları bir patlama gelirse bunların üçünden beşinden e, yüksek karlar elde edip bunları kâra çevirmek, daha sonrasında daha sağlam projelere yönelmek benim şahsi e, stratejim. Şimdi baktığınız zaman bir önceki A T H seviyemiz Mayıs ayında gelmiş olan bu A T H seviyesi arkadaşlar şu anda tekrardan yaklaştık o civarlara, o harekete. bir kırka yürüme ve daha sonrasında bir kırk kırılımıyla yukarı yönlü yeni bir A T H seviyesi altcoin'lerde ben bekliyorum. Şimdi birinci senaryo bu. Bir de dominans endeksimiz var. Hemen bu, lütfen bu bilgileri geçmeyin. Hemen e, videoyu atlayıp öteki altcoin'lere bak, paylaştığım altcoin'e bakmanızın bir mantığı yok arkadaşlar. Bunları çok ciddi bir şekilde dinlemeniz gerekiyor, yoksa yine zarar edersiniz. E, kırk üç sıfır yedi civarlarında şu anda bir direnç söz konusuydu. Bu direncin kırılması bekleniyor şu anda. Bakalım bu direnç kırılmazsa, aşağı salarsa güzel olacak. Buradaki dominans endeksindeki yükselen trendin kırılımı altcoin'leri harekete geçirecektir arkadaşlar. Tabii ki bu kırılım olursa zaten coin'ler uçmaya başlamış olacak hali hazırda. Biz bunların bazılarını daha alt bölgelerden nasıl yakalayabiliriz? Biraz stratejimizi buna göre geliştirmemiz gerekiyor. Şimdi dominans endeksini güzel bir şekilde kavradıysanız ve altcoin'ler hakkında konuştuğum altcoin total iki hacmini doğru şekilde kavradıysanız, e bir tabii bir de abone ol butonuna tıkladıysanız yeni gelip, şimdi isterseniz coinlerimizi paylaşayım sizlerle. E, çok güzel senaryolar mevcut. Şimdi arkadaşlar AVAX hakkında konuşacağım. İlk daha sonrasında coinlerinizi inceleyeceğim. Yorumlar kısmına istediğiniz altcoin'leri bırakmayı unutmayın.
Ben hatırlarsanız uzun bir zaman önce şöyle bir aralık çizdim arkadaşlar. Yaklaşık elli üç ile altmış bir arasındaki şu görmüş olduğunuz yeşil dikdörtgen benim AVAX'taki arkadaşlar alım lokasyonum. AVAX'ta bu lokasyonlara fiyat geldiği zaman ben e, alım yapıyorum. Bildiğiniz gibi biz AVAX'ı yirmi altıdan almıştık. Hatırlarsanız kanalda bir altcoin sepeti yaptık. yirmi altı civarında çanak kırılımıyla AVAX aldık. AVAX'ı elli sekizde sattım arkadaşlar. Daha sonrasında kademeli bir şekilde düştü. Buradan tekrar toparlandı. Bu dikdörtgen alanına girmesi itibariyle ben tekrardan AVAX aldım. Ve yukarıda tekrar sattım. Tekrar alıp tekrar al sat yapıyorum sürekli AVAX'ta. Şimdi tekrardan elli üç ile altmış üç arasındaki bu güzel seviyeye geliyor gibi gözüküyor. Bu seviyenin içerisinde giriş yaptığı takdirde ben yine AVAX'ı değerlendireceğim. Evet, yükselen trend şu anda kırılmış gibi gözüküyor. Evet, formasyon ve olarak mesela Bollinger Bandlarına baktığınız zaman alt banda sarkmış durumda. Buradaki dikdörtgen, yeşil dikdörtgenin içinde elli üç ile altmış bir seviyeleri arasında güzel bir destek bulacaktır diye düşünüyorum ben kendisini. Takibime aldım arkadaşlar. Hemen bunu alın demiyorum. Bu videoda bahsedilenler yatırım tavsiyesi değildir. Bu eğer altmış bir ile elli üç seviyeleri arasına girerse çok güzel bir alım lokasyonu olacaktır diye düşünüyorum. AVAX önemli. AVAX tutan arkadaşlar yorumlar kısmına belirtsinler. Kanalda çok aldık sattık AVAX'ları. Umarım bir faydanıza dokunmuştur. Sonra ikinci bahsedeceğim coin arkadaşlar Chiliz. Bakın şimdi Chiliz'de çok güzel bir tobo var. Yani ters omuz baş omuz formasyonu. Arkadaşlar tobo formasyonu bildiğiniz gibi kırılım geldikten sonra bu kırılım şu anda sıfır nokta yirmi dokuz seksen dokuza tekabül ediyor. sıfır nokta yirmi dokuz seksen dokuzun yukarı yönlü kırılımıyla birlikte özellikle günlük kapanış geldiği takdirde şuradaki tobo devreye girecek arkadaşlar. Bu tobo devreye girdikten sonra yukarı kademeli bir şekilde yükseleceğini düşünüyorum ben. sıfır nokta yirmi dokuz seksen dokuzdan sonra ilk öndeki hedef sıfır nokta otuz iki. Ondan sonraki hedef sıfır nokta otuz beş. Şu anda fiyat neden buralarda? Neden Bitcoin güzel bir şekilde yükselirken ilerlemiyor? Çünkü Bitcoin dominans olarak e, altcoin'leri eziyor arkadaşlar. Bu sebeple şu anda altcoin'ler hareket edemiyorlar. Panik yapmayın hemen, sıkıntı yok şu anda. Bir salın, Bitcoin güzel bir şekilde yukarı yönlü atsın kendini. Daha sonrasında yataya bağlasın. Asıl altcoin rallisi Bitcoin yataydayken yaşanır arkadaşlar. Bitcoin yataya bağlar. Bakın Bitcoin gelir yataya bağlar. Hemen onu da gösteriyorum sizlere. Bitcoin e, şuradaki gibi gelir. Bakın yukarı yönlü sert bir hareket yapar. Şuradaki gibi yataya bağlar ya da buradaki gibi yataya bağlar. Ve daha sonrasında dominans endeksi de kendini aşağı atıyorsa, hemen oraya da bakalım. Şuradaki gibi dominans endeksi aşağı atıyorsa, buradaki gibi kendini aşağı atıyorsa burada bir altcoin rallisi kimi zaman ufak çapta, kimi zaman büyük çapta, kimi coin'de ufak çapta, kimi coin'de büyük çapta ralliler yaşanır. Bunu lütfen unutmayın. Bitcoin'i bir salın, yukarı yönlü hareketini etsin, sonra yataya bağlasın kendini. Mümkünse elli iki bin altı yüzün üstünde yataya bağlasın. Harika bir altcoin yükselişi yaşarız. Tekrar geri dönüyorum Chiliz'e. Şimdi Chiliz'de durumlar bu. Şu anda tekrardan sıfır nokta yirmi dokuz seksen dokuz kırılımında ben Chiliz'i yine yakın takibe aldım.
sıfır yirmi dokuz seksen dokuz kırılımında Chiliz'i tekrardan e, listeme alacağım, altcoin sepetime. Şimdilik gözüme kestirdiğim iki tane coin bu. Daha önceki videolarda yine sizlere coinler söylemiştim. Onlar da şu anda radarımda, yakın takibimde. Bunların hepsini şu anda takip ediyorum. Kritik noktalarının kırılımı gerçekleştiği takdirde trene atlayacağız arkadaşlar. Olur da bir sıkıntı giderse de stop oluruz. Aşağıda stop oluruz. Ee, birazcık zarar ederiz. Bunda bir sıkıntı yoktur. Kripto paralarda e, sürekli kar edemezsiniz ya da herhangi bir alım satımda sürekli kar edemezsiniz. Ancak sürekli karı bir tip oyuncu sürekli kar eder. O da hodl'cı oyuncudur. Hodl'cı oyuncu yani Bitcoin'i birkaç sene elinde tutan asla zarar etmiyor arkadaşlar. E, maalesef ki durumlar böyle. Tabii ki bir iki sene tutacak kimse de sabır yok maalesef. AVAX ve Chiliz unutmayın. AVAX ve Chiliz'den e, neden yükselmeleri gerektiğini, neden tepki gelmesi gerektiğini, oluşucu, oluşan güzel formasyonları belirttim sizlere. Buradan e, kendinizle açıp e, analiz edin grafiği, bir bakın grafiğe nereden alınır, nereden satılır, ne yapılır. Arkadaşlar birazcık geliştirmek lazım. Kendileri, kendimizi geliştirmemiz lazım. Sadece benim veya onun bunun söylediğiyle hareket etmek çok yanlış olur. E, benim de izlediğim, dinlediğim, e, bizzat derslerine girdiğim hocalarım var. E, bu hocalar ne söylerse yapmıyorum. Eleştirel bir bakış açısı sahibi olmak burada çok önemli bir husus. Şimdi dilerseniz sizlerin benden istemiş olduğu altcoin'lere bakacağım. Şimdi Neo'da istediğiniz bir benden Neo'ya bakalım. Neo'da yine zamanında çok güzel kar ettiğimiz coinlerden. Bu hani Bitcoin'in kırk bir binden kırk dokuz bine bir fırlaması vardı ya. O civarda pek çoğundan kar ettik biz bunları. Net flama arkadaşlar bakın. Burada görmüş olduğunuz şey net bir flama. Hemen çiziyorum sizlere flamayı. Şimdi şöyle bir düşen mevcut değil mi? Bunun dışında şuradan da gelen e, bir şu civardan gelen hafif bir altına fake atmış. Buradan gelen bir flama söz konusu arkadaşlar. Biz, bizim flamamız neydi? Boğa bayrağımız neydi? Yukarıya güzel bir hareket, sürekli bir yükseliş veya sert ani bir yükseliş. Peşinden gelen alıcı toplamı dediğimiz şöyle daralan bir üçgen. Aşağı yönlü daralan bir üçgen bizlerin arkadaşlar boğa bayrağı formasyonudur. Asıl patlamaya Neo buranın kırılımında yaşayacaktır. Çok güzel bir noktada şu an aslında bakarsanız tam alım lokasyonuna gelmiş gibi görüyorum ben. Ama bu bir al sinyali değildir. Sizlere tekrardan söyleyeyim. Onu alın bunu satın demiyorum. E, fakat şu anda güzel bir kırılım geliyor gibi gözüküyor. Günlüğü burada kapattığı takdirde kırk yedi altmış üçe kadar e, Neo'nun yolu var gibi gözüküyor. Bir de üstüne şuradaki flamayı kırarsa bir sert hareketle kırk yedi altmış üçte tekrar yatay bir alı-, alım toplama akümüle dönemi geçirebilir. E, şu anda güzel bir lokasyonda duruyor. Günlük kapanışa ihtiyacımız var burada. Güzel bir direncin kırılmış olduğunu e, göreceğiz mi bakalım ilerleyen saatlerde. M A C D'de al sinyali yaklaşıyor. Bu da hacmimizin artık pozitife dönmüş olduğunu gösteriyor. Yani Neo'da ben olumsuz herhangi bir senaryo görmedim. Bu senaryo çok güzel, olumlu. Bitcoin'in altında e, çok da ezilmemiş, kendini şu anda toparlamaya çalışıyor.
Daha sonrasında tabii ki benden istediğiniz öteki coinlere bakacağım. Şimdi Shiba'da bir durum. Shiba hakkında bir konuşalım arkadaşlar. Shiba e, çok ciddi bir miktarda yukarı attı kendini. yüzde otuz sekizlik bir yükseliş var bugün. Şuradaki mumu göreceksiniz zaten. Burada bir çanak oluşturuyor arkadaşlar. Fakat ben maalesef, evet, elinde Shiba tutan arkadaşlar üzülecekler bu söylediğime. Belki buralardan yeni almış arkadaşlar vardır aranızda. Onlar da üzülecekler. Fakat ben arkadaşlar Shiba'ya hiçbir zaman ısınmadım. Dogecoin ve Shiba'ya oldum olası hiçbir zaman ısınmadım. Bunun sebebi eften püften sebepler değil. Sadece shitcoin olmaları da değil. Bunlar vurkaç coin'idir arkadaşlar ve vurkaç coin'in de siz vur kaç yapmanız lazım. Hani vurup sürekli vurmaya çalışmayacaksınız. Ya şu anda mesela vurmuş arkadaşlar varsa ben şahsen yatırım tavsiyesi yapmayalım. Yatırım tavsiyesi değil söylediklerim. Ben eğer Shiba'yı aşağıdan topl-, toplamış olsaydım şu civarlardan burada vurgunumu yapar çıkar giderdim. Kapatır giderdim Shiba'yı. Tekrardan belki düşerse o lokasyonlara alırdım. Şurada görmüş olduğunuz hareket arkadaşlar. Buradan sert bir aşağı düşüş. Sonra böyle sürünen coin diyorum ben bunlara. E, bu sürünmenin ardından bir yukarı hareket gelmiş. Bu hareketin elbet ki geri dönüşü olacaktır. Aşağıya hani kurallar gereği sert çıkan bir şey. Bir süre sonra gerek kar satışları gerek manipülasyonlarla tekrar aşağıya e, düşüyor. Bu sebeple Shiba'da lütfen dikkat edin. Teknik analiz adına şu anda bir şey söyleyemem. Teknik analiz adına söyleyeceğim tek şey fiyatın çok pahalı olduğu. Şu anda fiyat Shiba için çok pahalı. Hem bunu M A C D'de görebilirsiniz hem de R S I seviyesine bakarsak R S I seviyesi de bizlere Shiba'nın şu anda e, yaklaşık olarak doksan iki seviyelerine R S I gelmiş dört saatlikte. Çok pahalı olduğunu gösteriyor. Çok pahalı ne demek? E, alım için çok riskli bir bölgede izlemek arkadaşlar. Shiba'da durumlar böyle. Şimdi sizlere bir şeyden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi ben işlemlerimde Quantfury kullanıyorum arkadaşlar. Quantfury on milyar dolarlık hacme sahip iki yüz elli binden fazla kullanıcıyla hisse senetleri ve kripto paralarda alım satım işlem yapmanızı sağlayan bir platform, e, bir broker firması. Ben bu broker firmasını kullanıyorum işlemlerimde. Bunun sebebi, e, hiçbir şekilde komisyon ücreti almıyorlar. Sizin açtığınız pozisyonlardan, yatırmalardan veya çekmelerden, e, herhangi bir işlem ücreti almıyorlar. Kazandığı paraları Big Data hizmetiyle, Big Data veri hizmetiyle ve yapay zeka teknolojisiyle birlikte kazanıyorlar. E, sizin veri, işlem verilerinizle kazanıyorlar. Bu sebeple işlem ücretleri yok şu anda. Çok güzel bir durum bu. Sürekli alsat yapmak için özellikle günlük periyotta belki bazen saatlik alsatlar yapıyoruz. Bir fırsat görüyoruz falan. O saatlik alsatlarda ufak ufak komisyonlar bir yıl boyunca baktığınız zaman o ufak komisyonlardan epey bir miktar para ödediğinizi görebilirsiniz. Ee, özellikle çok popüler, şimdi isim vermeyelim, çok popüler bazı borsalarda inanılmaz yüksek komisyonlar söz konusu. Bu sebeple Quantfury benim E, kullandığım işlem platformu, favori işlem platformu. Dilerseniz açıklamalar kısmındaki kayıt linkine tıklayarak kayıt olabilir. Akademi koduyla, şu anda ekrana gelen akademi koduyla on dolar ile iki yüz elli dolar arasında bedava bir hisse senedi veya kripto para sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Altcoin videolarının gelmesini istiyorsanız beğenip yorum yapmayı, e, yorum yağmurunu tutmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.